Dur. Şimdi bir bocalayalım şöyle.
Dök dök. Bal candır ya.
Şöyle bir bocalayalım önce bir.
Heh. Saçını fazla yapmayın abi. Önler kalsın. Şöyle bir de yüzünü yapın, tamam olacak.
Ay.
Heh, hadi.
Hastalıyım balı. Dök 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 yüzüme dök.
Sanatçımızın kafasına.
Dök abi yüzüme dök.
Şimdi arılar saldırsın da sana.
Dök yüzüme dök abi sen dök dök.
Yok abi dur. Abi ziyan olacak, bal ziyan olacak.
Oğlum millet bu maskeyi parayla yaptırıyor, sana beleş yapıyoruz işte.
Boş ver.
<laughs> Abi.
Markalı.
Sanatçımızı ballarla besliyoruz. Daha ne yapalım?
Allah.
Tolga.
Tamam hadi dur bana bırak.
Allah saat.
Dur, gel gel gel. Gel.
Hocam bu ne?
Kaldır kafayı kaldır.
Batan.
Ballar ziyan oluyor. Kafayı kaldır.
Nefes alamıyorum hocam.
Bakayım mı?
Çöş.
Tamam bu iyi ya. İyi böyle. Böyle iyi.
Kulaklara da
Abi saçları düzeltmeyeceğiz abi yukarı doğru böyle. Enseden böyle komple kaldırmanız lazım.
şöyle kaldıracak.
Kaldıracak işte şimdi.
Dur dur.
Yapış yapış oldu abi bak.
Hadi. Hadi saça da yapın abi.
Gözünü de açamaz.
Abi hadi. Hadi kayıt diyelim abi.
Göremiyorum abi önümü.
Telefonları sessiz alalım.
Şöyle tutacaksın sen. Şey, cam.
Şuradan
Ha, şöyle.
Nasıl gözüküyor Mehmet? Bal oldu gözüküyor mu abi?
Şöyle kaldıracağım böyle.
Evet.
Elim yok değil mi?
Yok abi.
Bıyığımda var mı?
Bu nasıl çıkar Allah'ım Allah.
Saçtan nasıl çıkar abi? Beyni yapıştırıp çekeceğiz abi.
Çok da kötü kokmaya başladı artık.
Arılar saldırırsa şimdi buraya.
Hadi abi şey yapmayın ya. Ozi boş ver orayı öyle. Saçı maçı kaldırın şimdi.
Yavaş bal var ya.
Kaldır tut elinde şöyle. Çak elinde.
Şöyle dağılır, şöyle bocala. Heh, çek.
Ah tamam.
Çek biraz.
Kaldır biraz daha. Saçı kaldır kaldır saçı kaldır.
Saçı şöyle uçlarından.
Şunları kaldıracağım, çok yapışmış şey oldu.
Uçlarından. Çek çek çek, bir şey olmaz artık, yapacak bir şey. Çek çek.
Tolga biraz daha girebilirsin ya. Tamam.
Kurye var ya, kurye olayı, kurye. Ben buraya...
Çok pardon hünkârım ya. Ben direkt hareme yollayayım demiştim ama kurye çocuk şaşırdı herhalde. Harem ne tarafta ya?
Tamam.
Onu takacağız sonra.
İlk önce bu ne bal ya?
Cem kafanı elini koyma abi, kaldır. Heh,
Saksı altı mı?
Kaldır kaldır.
öyle tutuyorsun.
Saksı altını kullanmayacağız değil mi?
Elini kafaya koyma, sen kaldır. Hayrettin biraz kafayı kaldırabilir misin? Gerçi tamam böyle iyi ya. Tamam tamam. Hiç çıkarma, tamam tamam.
Ha kaldır.
Hadi tamam. Kayıt hazır mısın? 3, 2, 1.
Mehmet.
Heh.
Kanuni nerede şu anda yani?
Tam karşında abi.
Kamera...
Burada yani.
Tamam.
Kamera yok mu burada?
Tamam.
Göz hizasının üstüne bak biraz. Şöyle bak yani.
Tamam.
Koray şöyle dursun. Hah.
Şöyle bak yani. Heh, tamam.
Tamam.
Çünkü hünkâr herif aşağıya bakma. Anda.
Pardon ya, olmadı. Bir daha çekeyim abi.
Tamam mı? İyi misin?
Bu niye olmadı, bu oldu?
Ona kaçtı.
Ha?
Ona kaçtı.
Efendim.
Çabuk bitirelim abi.
Yok, o toplantıya girdim.
Hadi abi. Hadi abi.
Hadi bitirelim abi şu işi.
Sen şimdi şey söylüyorsun.
Küpün içine gireceğim ben yavaş yavaş. Hadi abi. Ben vallahi sizin için geldim aslında buraya. Yani hani ben başımı sokacak bir yer bulayım dedim. O yüzden buraya geldim hani. Seviyorum ben sizi o yüzden hani. Hadi be. Bir şarkıyla bitirelim ben şu bölümümüzü ha. Kafayı taktım sana, anlasana. Sararıp solmadan gel. Aşkımı ver bana. Gözüm yanıyor. Tolga üfle.